Başımız örtülü, kollar açık Yasin-i Şerif okunabilir mi? Ben okunmaz diyeyim. Yani normalde Kur'an-ı Kerim'i okumak için geçerli olan şey abdesttir. Bir kimsenin abdestli olması Kur'an-ı Kerim'i okumasına yeterlidir. Bu noktada başı açık da kolu açık da olsa Kur'an-ı Kerim okuyabilir. Ama Kur'an-ı Kerim'i hürmeten mümkün olduğunca tesettüre riayet edelim. Ya bir kısmı böyle işte kadınların hayızlıyken de namaz kılınacağına, kimisi hayızlıyken Kur'an-ı Kerim okunacağına, kimisi hayızlıyken Beytullah'ı tavaf edeceğine dair değişik değişik böyle fetvalar verenler var. Bu noktada sıkıntı var. O yüzden özellikle dedim yani örtünmeniz mümkün ise örtünün.